Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselam ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tergib-i terhib hadis-i şeriflerinden derslerimize devam ediyoruz. Rabbim tamamına ermeyi müyesser eylesin. İhlas kitabı 57 tane hadis ihtiva etmekteydi. Şu anda 57. hadis-i şerifi okuyacağız bu dersimizde. Kitabını bitiriyoruz inşallah. İkinci kitap sünnet kitabı, yani ehl-i sünnet vel cemaat itikadını muhafaza ve sünnete ittiba ile ilgili olacak. İki kitabın hadis-i şerifleri, yani kitabı sıradan gidiyoruz. Devam etmektedir. Ve an Ebi Ali'in raculin min beni Kahilin, Kahiloğullarından olan Ebu Ali radıyallahu teala anlatıyor. Demek bu zat tabiindir. Çünkü Ebu Musel Eş'ari ile görüşmüş. Kale diyor ki hatabena, bize konuşma yaptı Ebu Musa el-Eş'ariyyü radıyallahu teala. Ebu Musa el-Eş'ari meşhur sahabi, bize bir hutbe irade etti. Yani konuşma yaptı. Fekale, o konuşmasında dedi ki ya eyyühennâs, ey insanlar, yani ey Müslümanlar, ittekû hâde şirke, bu şirkten sakının. Sahabede şirk ne arar? Allah muhafaza, kafirlik demek. İşte onlar da şaşırdılar. Niye bize böyle bir şey? Feinnehu zira şüphesiz şirk ehfa, daha gizlidir. Neden? Debibin nemli. Karıncaların debeleşmesinden, yani ayak sesinden daha gizlidir. Daha sessiz gezer yani. Şirk insanın kalbinde karıncanın ayak sesinden daha sessiz. O zaman nasıl sakınacağız? Çok zor iş. Fekame, bunu duyunca, yani Ebu Musa Hazretleri bu kalktı ile ona Abdullah İbni Hazen. Abdullah İbni Hazen isimli zat, tabi bunlar hepsi tabiinden. Ebu Musa Hazretleri sohbetinde bulunduklarına göre sahabeyi gören tabiinden oluyor. Ve Kays ibnül Mudaribi. Abdullah İbni Hazen ile Kays ibn Mudarib isimli iki zat kalktılar, onun yanına gittiler. Fekala dediler. Bu Hazreti Ömer radıyallahu anh halifeyken, yani Hazreti Ömer Efendimizin sağlığında oluyor bu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra. Dediler ona ki vallahi Allah'a yemin olsun le tehrucenne, mutlaka çıkacaksın. Yani elbette çıkman gerekiyor. Mimma kulte, dediğin şeyden. Ne demek? Dediğin şeyin uhdesinden. Yani sen şimdi ortaya bir şey attın. Dedin ki efendim karıncanın ayak sesinden gizlidir falan. Sonra da diyorsun ki, yani bize diyorsun ki şirkten sakının. Biz Müslüman insanlarız. Bizim şirkle ne işimiz var? Şirkle ne işimiz olur? Bunun üzerine sen böyle dedin bize. Bunun uhdesinden çıkman gerekiyor. Yani ne demek istiyor? Bu sözün mesuliyeti var yani. Bunu kendi nefsinden mi söyledin? Hadise mi dayanıyorsun? Ayete mi dayanıyorsun? Ev ya da lenetiyenne. Eğer sen bu şeyi ispatlayamazsan, yani bu dediğin sözün kaynağını, delilini getiremezsen lenetiyenne, mutlaka biz gideceğiz Ömer'e. Biz o zaman Ömer'e gideceğiz radıyallahu anh. Yani Hazreti Ömer halife ya.
Seni ona çıkaracağız. Me'zunen izinli olarak, ev gayra me'zun yahut izinsiz olarak. Hani ya randevu alıp da bize yani vakit verirse şu vakit gelin, o vakit gideriz. Yoksa da çat kapı gideriz. Eskiden halifeler çat kapı gidiliyordu yani. Kapısına gidenleri onlar boş çevirmiyorlar. Kimisi fakir bir şey istemeye gidiyor. Kimisi fetva sormaya gidiyor. O zaman devlet reisi, aynı zamanda imam, aynı zamanda hatip, aynı zamanda kadı, aynı zamanda şeyh, mürşid, hepsi halifeler. Çok büyük iş. Onun için biz Ömer'e gideceğiz radıyallahu anh. Yani izinli izinsiz mesela. Haberli habersiz gibi yani. Haberli habersiz. Bazı kere insan çok samimi olduğu vakitte habersiz de geliyor ya. Fekale. Ebu Musa Hazretleri dedi ki lüzum yok Ömer'e gitmenize radıyallahu anh. Bel ehrucu bilakis ben çıkarım mimma o şeyin uhdesinden, sorumluluğundan ki kultü söyledim. Dediğim sözün mesuliyeti var ise ben onun altından kalkabilirim. Ben onu kafamdan atmadım ki. Hatabe, hutbe okudu, konuşma yaptı. Ne yapacak? Kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Zâte yevmi. Bir gün kainat efendisi bize konuşma yaptı. Fekâle bize dedi ki ya eyyühennâs, ey insanlar, ittekû, sakının hâde şirke. Bu şirkten sakının. Şimdi onun için bazı kere hadis kitaplarında, kaynaklarda ne diyeyim, mevkuf olur. Yani sahabede kalır bir rivayet. Yani Ebu Musa dedi olur, Ebu Derda dedi olur, İbn Mesud dedi olur. Radıyallahu anh mecmain. Orada Resulullah'tan rivayete gitmez. Yani Resulullah buyurdu denmez de Ebu Derda dedi ki olur. Bu gibi yerlerde bütün muhaddisler şöyle derler. Ve mislü hazâ lâ yukâlillâh'an belâh. Şimdi böyle bir şeyi nasıl kafasından söyleyecek? Ahiretle ilgiliyse, helal haramla ilgiliyse, sahabe bu konuda içtihat konusu değilse, içtihada tabi olan, re'ye bakan bir konu değilse sahabe bunu kafadan konuşamaz ki. O zaman mutlaka muhaddisler şöyle kayıt düşerler. Beyhakî olsun vesaire muhaddis, Tabarani hep derler ki böyle bir söz kendisine bir rivayet yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis ve ilim gelmemiş denmez. Şimdi onun için bak burada mesela Ebu Musa el-Eş'ari hutbe okudu demişti demin Ebu Kâl Hazretleri. Konuşmasında dedi ki bu şirkten sakının. Karıncanın ayak sesinden daha gizli gezer. Şimdi burada mesela sormasalar, işi deşmeselerdi Resulullah buyurduğu demeyecek. Çünkü neden? Her zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu şeklinde rivayet yapmıyorlar. Konuşma esnasında ben şimdi mesela Efendi Baba'dan bazı şeyleri naklederken Alaeddin Efendi Babamız buyurdu ki diyorum. Bazı kere Efendi Hazretleri buyurdu ki diyorum. Bazı kere de Efendi Baba'nın Efendi'nin sözünü naklediyorum içinde. Ama cümle akışından vakit darlığı oluyor veya neyse bir sebeple Efendi Hazretleri'nin bu kadar sözlerini kullanırım ben. Bir kısmına Efendi böyle demişti demiyorum. Çünkü artık sohbetin arasındaki akışın içine dahil olmuş o konuşma. Ama Efendinin sözlerini bilenler veya kitaptan okuyanlar veya hatırlayanlar ha bu söz Efendi'ye aitti diyorlar. Ama insan her zaman cümleyi akışını durdurup da Şu zat buyurdu, şu zat buyurdu demeyebiliyor. Sahabede de böyle oluyor. Bir konuşma yapıyor. Anla ki sahabenin sözleri de hadistir yani. Sahabeden gelen rivayetler eğer helal haram ilmiyle, ahiret, cennet, cehennemle ilgili bir mevzuya dayanıyorsa bu kafadan konuşulacak bir şey değil. İçtihada tabi değil ki bu nasıl der onu? Bak hemen ne dedi? Ben Resulullah'tan işitmiştim bunu. Halbuki yukarıda direkt kendisi insanlara hadis-i şerifi kendisi direkt başladı ey insanlar diye söze. Onun için mevkuf olan, yani sahabede durup kalmış, isnat daha yukarı gitmemiş senet. Yani bu Ebu Derda dediği de kalmış, İbn-i Mesud dediği de kalmış. Onların sözleri de bizim için çok önem arz ediyor. Yani hiçbir rivayetinde, hadisin tarikinde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme isnadı yoksa da, ki bazılarında şöyle oluyor. O senette Ebu Derda'da kalıyor. Öbür senette bakıyorsun Kâle Resulullah oluyor. Veyahut başka bir kaynakta, hadis kaynağında hadis şekliyle de alan oluyor. Onu tabii biz de alıyoruz, tercih ediyoruz. Ama bazı bakıyorsun o rivayet her kaynakta Ebu Derda'da kalmış. Yani Ebu Derda dedi ki de kalmış. Radıyallahu teala. Veya Ebu Musa el-Eş'ari dedi. Ama anlasanıza onlar kafadan bunları konuşacak insan değiller. İşte burada olduğu gibi. Demek ki hep Resulullah'tan işit. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Resulullah aleyhissalatü vesselam bize dedi ki bu şirkten sakının. Fenne ehfâ min debîbin nemli. Karıncanın ayak sesinden çok daha gizli gezer buyurdu. Fekale dedi kime lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme men o kimse ki şâ Allahu Allah diledi neyi en yekule demesin. Yani Allah kime dedirttirdiysek, yani kimin demesini murat ettiyse sahabeden birisi kalktı. Yani Ebu Musa Eş'ari'ye nasıl kalktılar? Bu sözünün kaynağını <laughs> söyle dediler. Ebu Musa Eş'ari de diyor ki ben Resulullah'tan işittim. Sallallahu aleyhi ve sellem insanlar vardı. Çünkü ey insanlar dediği zaman mesela öbür türlü ya Bazer, ya Bedderda, ya Muaz diyor. Ey insanlar demesinden anlaşılıyor ki cemaati var. Sahabeden bir cemaat var. Radıyallahu anh ve ecmaîn. Ey insanlar bu şirkten sakının, bu karıncanın ayak sesinden daha gizli gezer de farkında bile olamazsınız. Deyince Allah'ın dilemesini, murad demesini dilediği bir kişi kalktı dedi ki ve keyfe ya Resulallah o zaman nasıl netteki biz sakınabileceğiz hi o şirkten? Yani sen bu kadar ve halbuki ahfa gizliyse min debibin nemli karıncanın ayak sesinden daha gizliyse ya Resulallah ey Allah'ın elçisi sen bize sakının diyorsun. Bu kadar gizli bir şeyi biz nasıl tespit edebiliriz? Nasıl keşfedeceğiz? Kâle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kulu deyiniz. Bütün mesele. Şimdi 57 tane hadis-i şerif okuduk ki bazı hadis-i şerifler bir ay sürdü. Uzun hadis. Muaz hadisi radıyallahu teala belki yani bir ay dediğim işte 4-5 sohbet bir ay oluyor işte haftada. 4-5 sohbet sürdü yani. Bu kadar uzun hadis-i şerifler olsun, diğer hadis-i şerifler olsun, tehdit içeren amellerin reddolunması, yedi kat göklerden aşağı atılıp sahibinin suratına çarpılması, vurulması. Ondan sonra ahiretteki azaplar, hazen kuyuları, üzüntü kuyuları, cehennemin dibindeki en tehlikeli kuyulara atılması, gösteriş yapanların vesaire. Yani biz bu derse başladık başlayalı, 4 ayı geçti. 4 ay belki de 5 ay olmuştur. Bu kadar aylardır tergib-ü terhib hadis mihek noktası, ana tema riyadan sakınmak ve ihlas. Zaten kitabın adı, ilk kitabın adı bölüm yani. Kitap bölüm demek. Yani kitabın içinde kitap. O bölüm demek. İhlas ve 57. hadisi şu anda bitiriyoruz. Bütün her yerdeki mevzu neydi? Hatırlayın hadislerin tümünü, inceleyin geçmiş dersleri. Gizli şirk, riya, kendini beğenmek, işte gösteriş yapmamak, desinler beğensinlerden uzak durmak, işte insanların gördüğü yerde namazın abdesti falan değişik, görmediği yerde farklı, hızlı kılmak. Bütün bunların gizli şirk olduğu, Allah'ın Celle Celaluhu ibadetini Allah'a hafife almak olduğu, istihane olduğu, efendim çok büyük tehlike olduğu, Allah muhafaza adamı imansız ölmesine kadar gideceği, cehennemde çok büyük tehlikeler olduğu, böyle anlattık, anlattık, anlattık. Bir saatten ortalamasını tut. Yani belki de ne etmiştir? O 20-30 saatlik sohbet olmuş. Sırf ihlas hakkında. Şimdi geldik sonuna. Sonunda da mübarek ne güzel hadisle bağlamış Hafız Münziri Hazretleri Tergib-ü Terhib'inde. Yani diyor ki o zat, ya Resulallah karıncanın ayağından, sesinden gizli diyorsun. Nasıl sakınabiliriz? Kainat Efendimiz de buyurmuş ki sallallahu teala aleyhi ve sellem, söyleyin. Yani ne demek? Şu duayı okuyun. Her şeyin başı o duanın bereketiyle. Ya adam gafletle okursa, yok manasını bilmez falan falan. Biz hadis-i şerife bakarız. Tabii ki manayı bilmek uygundur ve lazımdır. Çünkü insan ne dediğini ağzından çıkanı kulağa duyarsa huzuru temin eder. Ama biz yine hadisin zahirine bakarız. Madem bu duayı okuyun buyurdu. Bir adamın kalbinde riya hastalığı olsa, gösteriş olsa, bir adamın içinde ne olursa olsun bu duayı okuması sayesinde manayı bilmeden bile okusa, madem sünnete ittiba etti, madem bu emre imtisal etti, Mevla onun kalbinden gösterişleri sökecek alacak demektir. Çünkü emrediyor, bunu okuyun mutlaka. Ne deyin? Allahümme ey Allah'ım. İnna muhakkak biz ne'uzu sığınıyoruz bike sana. Minen nüşrike ortak koşmaktan bike sana şeyen hiçbir şey. Herhangi bir şey kim olursa olsun. Hocayı da, şeyhi de, peygamberi de. Peygamberi Allah ortak edebilir miyiz yani? Ondan sonra efendim doktoru da. Öyle ya, doktor şifayı doktor mu yaratıyor? Efendim kim olursa olsun. Aklınıza kim gelirse gelsin. Ağayı, paşayı, cumhurbaşkanı vesaire. Sultanı hiç fark etmez. Herhangi bir şey sana ortak koşmamızdan ancak kime sığınılabilir? Yine sana sığınıyoruz yani. Sığınanı kurtarıyorsun. Biz de sana sığınıyoruz. Çünkü birinin görmesi bizi hoşumuza gidebilir. O beni görüyor diye işte namazı uzun uzatırım. Allah muhafaza gizli şirke düştüm. Çünkü o adam görmeseydi vettiniyle kılacaktım. İnne atayneyle kılacaktım. Adam gördü falan diye Yasin'le kılıyorum falan. Şimdi burada yani adam aa ne kadar uzun namaz kılıyor, ne takva falan desinler. Girdi bir maraz, girdi bir hastalık. Bu şirk yani, gizli şirk bu. Adam kafir olmuyor ama kafire yakın bir şey oluyor yani. Çünkü neden? Ahirette Mevla bütün günahları affederim diyor. Bütün amelleri kabul ederim diyor. Ama şimdi bana bir şeyi ortak ettinse diyor, O diyor kimi niyet ettinse ortak koştuğuna gider. Bana ondan bir şey gelmez diyor. Ben ortak işi kabul etmem diyor. Onun için en sıkıntılı şey bu riya işi. Deyin ki ey Allah'ım sana bir şey ortak etmekten sana sığınırız. Ne alemu biz biliyoruz onu. Yani bilerek ortak koşmamızdan. Çünkü neden? Hani içimize bir duygu geldi. İşte şu beni görüyor, onun için namazı uzun kıl. Veyahut da işte milletin gördüğü yerde sadaka ver. Yok yardım yap. Yok git orada efendim açık artırma gibi var mı şu kadar veren vakıflara, derneklere bağış çık. Hadi bastırdı oraya çek senet veya büyük bir para verdi falan. Millet de vay anasını adam efendim 1 trilyon vermiş vakfa, derneğe gibi seni görsünler, beğensinler mesela. Böyle acayip acayip işler oluyor. İnsan içine gelebilir. Onun için ya Rabbi bilerek sana bir şey ortak koşmamızdan sana sığınıyoruz. Senden başka sığınılacak zat yok. Ve nestağfiru, af istiyoruz. Bağışlamanı istiyoruz kesenden. Lima o şey için ki la ne'alemu bilmiyoruz onu. Yani şimdi öyle de bir şey olur. Adam anlamıyorsun riya yaptığını da ya. Yani içine bir şey gelip geçiyor. Kalp bu. Fırıldak gibi dönüyor. Dakikada 40 şekle çevriliyor. Kalbin adına kalp denmesi tekallüpten geliyor. Kalp zaten dönmek demek. Arapça kalp. Onun için kalbimize malik olamayız ki. Bir şey gelir, bir düşünce gelir, bir plan gelir, bir şey olur. Ama biz onu riya niyetiyle hedeflemeyiz. Bilerek de gösteriş yapalım diye de planlamayız. Onun için diyor ya Rabbi bilerek sana bir şey ortak etmekten sana sığınırız. Bilmeden de bir şey olduysa anlamadan etmeden sen muttali oldun. Bir an bile gelse geçse sen onu gördün. Biz unuttuk. Hatırlayamadık. Çünkü plansız olan şeyi insan hatırlayamaz. Rastgele geldi geçti bir niyet. Bilmeden de olduysa ondan dolayı da senden affımızı niyaz ediyoruz. Böyle deyin. Bazı rivayetlerde 3 kere de var ama bu hadisin metninde 3 kere yok. Bu rivayetinde. Yani insan en azından bir kere okusa bir satır tutmuyor. Yani yarım dakika falan tutmaz. Bir satır nerede yarım dakika? Birkaç saniyelik bir şeyle her gün bir kere okumak suretiyle bir insan şirkten ve gizli şirkten ve riyadan kurtuluyorsa bunu da okumazsa ne cesaret? Nasıl ahirete gidecek? Çift çarşı. Görmüyor musunuz geçen Muaz hadisinde radıyallahu anh? 7 kat semadan armut gibi düşen düşene ya. Bütün ameller boşa gitti. Haçlar, umreler, fıkıhlar, içtihatlar. Ne sıkıntılı adamlar oldu. Yani biz bunlardan daha mı takvayız? Bu hadislerde zikredilen adamların amellerinden daha mı fazla amel yapıyoruz yani? Onlar bile mahvoldular. Biz neyimize güveniyoruz da bu duayı okumuyoruz? Gizli şirkten kurtulma dua. Hadis-i şerifi Ahmed İbni Hanbel rivayet ediyor. Müsnedinde. Taberani büyük muhaddis rivayet ediyor. Ondan sonra efendim Ebu Yala rivayet ediyor. Ha bak diyor. Ebu Yala, rava Ebu Yala binahvi min hadis Huzeyfe'te. Ebu Yala Huzeyfe ravisi Huzeyfe olarak Başka bir kanaldan rivayet etmiş. İlla ennehu kâle fî. Ancak o rivayette diyor ki yekûl kulle yevmin selâse merrat. Burada deyin buyuruyor. O hadiste her gün 3 kere. Yani o rivayeti de baz alalım. Çünkü bu işte madem bir iş yapacağız, riya gibi en büyük tehlikeli bir beladan bizi kurtarmayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem talim ediyor. Hatta bu öğretmesi demek, söyleyin bunu demek, taahhüt ediyor da diyebiliriz. Sanki bir garanti de veriyor. Çünkü bunu söyleyin deyip de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem boşuna söyler mi? Her gün 3 kere. Çok kolay. Zannedersem cep dualarımda yazdım. Esas dualarım kitabının, yani bu benim meşhur dualarım kitabının 266-267. sayfelerinde diye not almışım buraya. 266-267'de. Çünkü iki rivayet var. İki rivayette orada söylemiş. Eûzü bikesi de var, ne'ûzü bikesi de var. Yani burada ne'ûzü bike onlardan hangisini alsanız olur. Orada ikisine yazmışız. İkisini de okusanız ne zarar eder? İkisini de okusanız zarar etmez ama birini okusanız kifayet eder. 266-267 büyük dualarımda. Çünkü tergib-i terhib hadisinden siz onu seçemezsiniz şimdi. Hepsi Arapça kitabın yani. O duanın neresini okuyacaksın? Biz onun dua okunuşu diye ayırıyoruz ya. Duanın okunuşunda var. Allahümme inna ne'udhu bike minen nüşrike bike şeyen ne'alemuh ve nestağfiruke lima la ne'alemuh. Yani ben her gün okumaya çalışıyoruz. Bazı kere unutuyoruz ama bu çok önemlidir ve çocukluğumuzdan beri bildiğimiz bir şeydir. Ama size belki yeni nasip olacaktır. Kalan ömrümüz azdır. Ölüm çok yakındır. Amellerimiz bozuktur. Allah'ın huzuruna güvenilecek bir amel göster desen göstereceğimiz bir durumumuz yoktur. Ölüm gelmeden şu dualara başlasak da şu riya ve gösteriş ve gizli şirk gibi belalardan kurtulsak da ahirette mahvup perişan olmasak nasıl olur acaba? Ahiretin işi dünyaya benzemez. Dünyada evsiz de yaşanır çadırda. Çadırsız da yaşanır, parkta da yatılır, ağaç altında aç da durulur. Birisi bir şey verir, onunla da geçinilir. Ama ahirette ihlası kaybeden, ihlas ile amel Allah'ın huzuruna getiremeyen reddolur. Reddolur demek cennete giremez. Çünkü sana iman ameli salih istiyor. Tamam kafir değilsin ama salih amelin nerede? Tamam sonunda Müslüman ölebildiysen cennete gidersin. Cennete gidersin ama kaç bin sene yanarsın acaba? Yani göze alabiliyor musun? Bir kibrit değdiremiyorsun ya. Bir sigaranın külüne sıcakken bastıramıyorsun elini. Bir yanıyorsun böyle saatlerce sallıyorsun ya elini. Yerlendiriyorsun yani, duramıyorsun. Sen 1000 sene, 2000 sene yanmayı göze alıyorsun. Desene ki sen ahiretin azabına inanmıyorsun. Çünkü neden? İnanan gözü görerek yanmaya gider mi ya? Kurtulma imkanın da var. Mecburi değilsin ki. Aha iman et, salih amel işle, şirkten kurtul. Namaz kılıyorum, oruç tutuyorum. Ama riya yapıyorsun, gösteriş yapıyorsun. Riyadan korunmazsan namazın, orucun boş. Fakat men Salaten yurâ biha fakat eşrak. Namaz kılsa, gösterişe girse şirk koştu hadis. Ve men sâme sıyâmen yurâ bi fakat eşrak. Şimdi Ramazan-ı Şerif geliyor. Oruç tutsa gösterişi şirke düştü. Bunlardan kurtulmak için sana dua öğretmiş. Bu hususta da başka dua yok biliyor musunuz? Birçok konularda günahların affı için, hacet için, muradın için falan falan dolu dua var. Binlerce hadis. Fakat bu şirkten, gizli şirkten kurtulmak bu kadar kitap karıştırıyorum. Her gece gündüz kitap karıştırıyorum. Daha bugün daha sabah Tabarani Kitab-ı Dua'dan efendim diyor 100 sayfayı incelemişim. Sabah namazdan sonra. Dün gece Aziz Mahmud Hüdani vakattan gelmişim 100 sayfayı geçmiş. Yani böyle acayip zor ilimler ve öyle sizin gördüğünüz gibi büyük punto değil. Kocaman kitaplar yani. 100 sayfa ne demek yani? 200-300 sayfa kitap okumuşum. Dün geceyle bu sabah söylüyorum. Birçok rivayeti görüyorum. Çok araştırıyorum ama gizli şirkten kurtulmak için bundan başka hadis-i şerifte dua duymadım. Özel yani bu özel. Başka bir hadis-i şerifte görmedim. Sen görmediysen yok mu demek değildir ama dualarla ilgili özel araştırmalarım olduğu için bütün kaynakları bu hadise mutlaka tabi olalım ve amel edelim. Yani Ya Rabbi inna ne'uzu bike, biz sana sığınıyoruz. Ne demek? Senin seni aracı yaparak, yani senin kudretinle, izzetinle dualara icabet etme vaadine güvenerek ve senin işte ücib davet eddâ izâ, ben çok yakınım, dua edenin davetine icabet ederim ayetine güvenerek, o demek. Onları da mülahaza eder. Üd'ûni estecib lekum, dua edin sizin için kabul edeyim. Bu vaatleri var yani. Senin ya Rabbi sözlerin var bize. Bu sözlerin bir ke o demek. İnna ne'uzu, biz sığınıyoruz bir ke sana. Yani Allah'ın bu sözlerini aracı yapıyorsun. Allah aracı yapılmaz. Her şey Allah'a aracı yapılır. Resulullah aracı yapılır. Ebu Ayyub el Ensar ziyaret ederse onun yüzü su hürmetine aracı yapılır. Allah'ın zatı aracı yapılmaz. <laughs> Allah'a kime aracı yapacaksın aşağı? Allah'tan başka üst makam mı var? Bu şu demektir yani. Yanlış anlamayın diye şerh gerekiyor. Senin dua edin kabul edeyim ayetlerini aracı yapıyorum. Kabul etmen için. Sen bana sığınanı ben korurum. Bana sığının buyurduğun için. Festaiz billah. Allah'a sığın diye emrettiğin için. Onun için ben senin bu sığınma emrine imtisalen ve duaları kabul edeceğine dair müjdelerine itimaden bunların hürmetine, bunları araya koyarak sana sığınıyorum. Neden? Bile bile sana bir şeyi ortak etmekten sana sığınıyorum. Bilmeden bir şey olduysa da kurban olayım senden af. Bu çok büyük duadır. Her gün 3 kere okunsun. Yani en dar zamanda bir kere okunsun. Çünkü hadis-i şerifin bazı rivayetlerinde 3 şartı yok. Hadi adam diyor, hadis-i şerifin bazı rivayetlerinde bunu deyin diyor. Bu anlaşılıyor ki her gündür. Ama oldu ki her gün okuyamıyorsun. Bir kere de bile cumalardan cumayı okusanız yine ehlinden sayılırsın. Çünkü bu hadis-i şerifte her gün buyurmuyor ya, diğer lafızlarda 2-3 lafız var. Cepte var mı acaba? Ya da yazılmamış da bilmiyorum. Yani cebi kenarı yolda taşıyorsunuz elinizde diye onu bilmiyorum. Yani o gün de baktık sanki cepte vardı ama yani ben cebe hepsini koymaya çalıştım. Yani dualarım kitabındakinin efendim. Velakin şimdi arkadaş bakıyor hocaefendiler.
Eğer varsa cepten de numara verelim. Çünkü cep daha kolaylığınıza geldi. Ama 266 ve 67'de duaların kitabında kesin vardır. Şimdi geldik Kitab-ı Sünneti. İkinci kitaba geçiyoruz. İhlas kitabı bitti. Ama bu duayı mutlaka okumanız artık farz oldu hepimiz. Başka bir şey. Çünkü hadis-i şerifin birinde diyor ki Ela uallimukum, ben size öğreteyim mi? Ma yuzibu saghira şirk ve kebira, şirkin gizlisini de, açığını da, küçüğünü de, büyüğünü de hepsini giderecek bir dua öğreteyim mi diyor. Şirkin gizlisi var, açığı var. Bir de büyüğü var, küçüğü var. Yani riyanın derecelerine göre. Bunların hepsini Allah giderecek. Yüzibullahu bi kebira ve sagiro, celiyye ve hafiyye. Buyur ya Resulallah öğret dediler. Bu dua öğretti. İki lafız var dualar kitabında görürsün. Yani şirkin gizli, açık, hepsi, bütün tehlikesi kalkıyor. İnsan bunu okumaz mı? Bu sevap kazanmaya da benzemiyor. Çünkü bu adamı cehennemden kurtarıyor yani. Hadi sevap, fazla sevap kazanamadık, fazla dua okuyamadık. Ama bunu mecbur okuyorsun. Neden? Kıldığın namazda da riya girerse o zaman namaz oruç da gidiyor. Onun için bu sevabın artısından ziyade yapılan işleri korumaya yarıyor. Öbür türlü korumadıktan sonra kazansan ne yarar? 50 senede kazandığını bir dakikada kaybedebilirsin. Kazanmak zor, kaybetmek kolay. Onun için sen muhafazaya bakacaksın yani. Şirkten korunmaya bakacaksın ki diğer amellerin yine az da olsa sana yetebilir ahirette. Onun için ne burada hadis-i şerifte ben yine Hazreti Muaz'a şeyinde çok evvelki derslerde geçtiğini ehlis dineke yekfikel amelul kalil. Ey Muaz! Dinini, ibadetini, taatini Allah'a halis kıl. Karıştırma işi. O zaman az da olsa amelin yeter sana. Yani çok nafile kılamıyorsun. Fazla bir namaz teheccüde kalkamıyorsun. İşte efendim Şaban orucu, Recep orucu tutamıyorsun. Mesela. Ama farzları yapsan, namaz farz, Ramazan oruç farz, zekat, fazla sadaka veremiyorsun, nafile hayrat yapamıyorsun. Ama zekatı veriyorsun. Az amelinde olsa yeter sana ey Muaz. Neden? İbadetini sırf Allah için halis yaparsın. Şimdi sünnet kitabı yani çok önemli bir bahistir. Burada bakayım size. İhlasta çok hadis var. Burada da kısa kısa demek ki Allah Allah. 99 hadis-i şerif var. Bu sünnet kitabında yani bir kitap 40 hadis diyoruz biliyorsun. Kaç tane 40 hadis kitapları vardır Arapça. Burada bir bapta 57 hadis bitirdik. Ama uzundu dedim bazıları bir. Şimdi geldik sünnet kitabına. 99 tane hadis-i şerif var. Yani sizle paylaşacağız. Önümüzdeki günlerde inşallah Rahman. Et-Tergib bu kitap teşvik hakkındadır. Sayfasını şey edebilirsek. Evet burada günlük okunanlara almışım ben bunu. Başına almışım hem de. Yani neden sabah akşam değil ya bu. Günlük okunanlara almışım. Bu cep kitabının özelliğinde gün içinde okunacak çok faziletli dualar ve zikirler 59 sayfa yani sağdan dualar sayfası itibariyle. Sayfa 59'da numaralar da vermiştim ya ona. 131. numara. Duanın numarası. Ben oraya 3 kere dememişim. Çünkü hadis-i şeriflerin dedim ya ekseri metinde 3 yok. Onun için dememişim. Bu buradaki lafız, buradaki lafızdan biraz umuyor. Öbürü ikinci rivayeti ama rivayetler Aynıdır. Manalar aynıdır. Demin söylediğim mananın aynısıdır. Orada biz sığınıyoruz. Burada sığınıyorum. Eûzülüdür. İkisi de hadis-i şeriftir. İki hadis-i şerifi de dualarımın 266. sayfada bulursunuz. Cep kitabında da 59. sayfadadır. Hayızlı ve cünüp olanlar da bu zikirleri okuyabilir. Abdestsizi bırak. Hayız ve cünüp. Onları da babların başında söyledim. Ayet olmayınca mesela hastalık halinde de kadınlar namaz kılmazken de bu duaları okuyabilir diye hangi duaları okuyabileceğine dair mesela Ayetel Kürsi okuyamıyorlar ayet diye. Felak Nas okuyamıyorlar sure diye. Bu sefer ne oluyor? Bunlar cinleniyorlar, büyüleniyorlar. Mesela adam büyü yapıyor biri. Büyü tutmuyor çünkü her sabah akşam okuduğu için. Ne zaman ki hayız halinde, namazsız halinde kadının rastlıyor. Kadıncağız da Ayetel Kürsi, İhlas, Felak Nas'ları okuyamıyor adetim diye. Bu sefer ne oluyor? Bakıyorsun aşırı rahatsız oluyor ve yapılan büyü tesir edebiliyor veyahut da cin musallat oluyor bazılarına. Ama biz onun için burada ne yaptık? Mesela tamam ayetlerde çok ama dualarda da var. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim la yadurru var mesela. Bu ayet değil ki bunu bir insan okuyabilir cünüpken de hayızken de. Cünüp derken yani hayızlı mesela. Ama insan da yani cünüptür, yıkanma vakti yetişmiyor, akşam olacak, o günlük şeyini okumak istiyor. Duaysa okur cünüpken. Sübhanallah, elhamdülillah ve la ilahe illallah, allahu ekber. Cünüp bile bunsuz durmasın diyor. Zikretsin yani. Tabii ki çıplak vaziyetteki ilişki anında kastetmiyoruz. Ama yıkanmasına yarım saat veya su ısınıyor. Veya bir zarureti var, beklemesi gerekiyor. Zikirsiz niye dursun? Azrail aleyhisselam <laughs> gelse bekle şohpende suyu ısıtıyorum mu diyeceksin. La ilahe illallah Muhammed eşhedü en la ilahe illallah diyeceksin, öleceksin. Azrail aleyhisselam senin yıkanmanı mı bekler? O zaman kelime-i şehadetsiz mi ölsün adam? Aniden ölüm gelir, bir şey olur. Yani cünübün de yapması gereken zikirsiz durmaması icap eder. Hayızlı buna zaten dahil oluyor. Onun için bu zikri mesela numara 131 sayfa 59. Ama diğerlerinde ayetlere şey koymuşlar. Bu baptakileri yani sabah akşam okunacaklar demişiz. 3. bölüm demiş. Evet, hemen başına demişiz ki hayızlı ve cünüp ve nifaslı lohusa olanlar bu baptakileri okuyamaz. Çünkü ekserisi ayatı Kur'aniyedir. Böyle notlarımız var her bapta. Bu da sizin için özellikle hanım kardeşlerimiz çok büyük kolaylık teşkil edecek. Çünkü neyin ayet neyin hadis olduğunu bilmiyorlar. Ayet okunmaz, hadis okunur. Hadiste geçen bir dua okunur yani. Onunla da amel edersiniz. Şirkten kurtulma duasıyla inşallah.